Merhaba gençler. Bir önceki dersimizde oran orantı konusundan orantıya değinmiştik ve bununla alakalı sorular çözmüştük. Tabii ki de dersin sonunda sizlere soru vermiştim. İlk olarak bu dersimizde bu soruyu cevaplayalım. Bakıyoruz. elli altının kırk sekize oranını iki x artı üçün altıya oranına eşit olarak göstermişler. Bu orantıdaki x'in değerini bulmamızı istiyorlar. Neye bakıyorduk? Şimdi kırk sekizin sekize böldüğümde altı geldiğini biliyorum. O zaman diyorum elli altıyı da sekize böleceğim ve burayı bulacağım. elli altıyı sekize bölecekmişiz. elli altının içinde sekiz yedi kere. iki x artı üç. Buradan yapmam gereken şey üçü bu tarafa atalım. dört eşittir iki x geldi. Her iki tarafı da ikiye böldüğümde x'in değeri iki gelecekmiş. Ben çözümlerinize baktım. Bazı arkadaşlarınız içler dışlar çarpımı yaparak sonucu bulmuş. O şekilde de bulabiliriz. Gene cevabımız iki geliyor. Ve geldik bugünün konusu doğru orantıya. Neymiş doğru orantılı bakalım. İki çokluktan biri artıyorken diğeri de aynı oranda artıyor ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu iki çokluğa doğru orantılı diyecekmişiz. Doğru orantılı denir diyoruz. Hemen aşağıdaki tabloya bakacak olursak kilogramı dört T L olan elma için diyor. Kilogramı dört T L ise satılan elma bir kilogramken dört T L para kazanılır değil mi? iki kilogramken sekiz T L, üç kilogramken on iki T L, dört kilogram olsaydı on altı, beş kilogram olsaydı da yirmi T L para kazanılırdı deriz. Peki bize demiş ki kazanılan parayı satılan elmaya oranla demiş. Oranlayalım bakalım kaç gelecek. Kazanılan para dört T L iken bir kilogram elma satılmıştı. sekiz T L kazanıldığında iki kilogram elma, on ikide üç, on altıda dört ve yirmi T L'de de beş kilogram elma satılmıştı. Buraya yazmıştık. Burayı incelediğimizde her bir oranı sadeleştirdiğimizde diyoruz. Sadeleştirelim bakalım. Şimdi dördün bire bölümü zaten dört. Burası dört gelecek. sekizi iki ile sadeleştirdik. Şöyle böldük. dört. Burası da gene dört. Burası da dört. Burası da dört. Hepsi gördüğünüz gibi aynı sayıya eşit oldu. Ne diyoruz o zaman? Aynı sayıya eşittir.
Ve bu sayı doğru orantı sabitidir. Dikkat ediyoruz, neymiş bu sayı? Doğru orantı sabiti ve bu sabit K harfiyle ifade edilir diyeceğiz. Şimdi şöyle bir toplayacak olursak bir oran verilmiş bize. Ne gibi? Diyelim ki A'nın B'ye oranı. Bu K diye bir sabite eşit. Şunu da hemen belirtelim. Orantı sabiti tüm bu oranların en sade halidir. Bakın hepsini sadeleştirdik ve aynı sayıyı bulduk. Bunu da unutmayalım. Bütün buradaki oranların en sade hali orantı sabitini veriyormuş. Şimdi bakalım örneğimize. yüz kilometrelik yolu altı litre benzin harcayarak giden araç için bir tablo verilmiş ve bu tabloda A, B, C ve D'nin değerlerini bulalım demişler. Bakalım gidilen yol ve harcanan benzin hangi sütunlarda ikisi de biliniyor? Bakalım. Şurada yüz kilometre gittiğinde altı litre harcamış. yüz elli kilometre gittiğinde dokuz litre harcamış. O zaman biz diyoruz ki gidilen yolun yolu harcanan benzine, şöyle benzin diyeyim ben, oranladığımda bildiklerimi yazıyorum. Bu sütunu biliyordum, yazdım. Buraya da yazıyorum. yüz elli kilometre gitmişken de dokuz litre harcamıştı. Şimdi bu bilen, bilinenlerin en sade halleri bana orantı sabitini verecekti ya. Buradan orantı sabitini bulalım bakalım. Sadeleştirdiğimde bu iki ile sadeleşebiliyor en fazla. elli bölü üç. Bu da kaçla sadeleşiyor? üç ile sadeleşiyor. Burası da gene elli bölü üç. Demek ki diyorum orantı sabitim elli bölü üç. Ve şimdi bunu bulduktan sonra diğerlerini de bulabilirim diyorum. Benim için önemli olan buydu. Geldik diğerlerini bulmaya. Orantı sabitim elli bölü üç ise elli bölü A elli bölü üçe eşitmiş. Buradan A kaç gelecek? Bakın elli bir katı. Bu da bir katı. A buradan üç geldi. Diğerine bakalım. B bölü on iki. Yolu benzine oranladık. Ve neye eşit olduğunu biliyoruz? elli bölü üçe eşit olduğunu biliyoruz. Bakın bu dört katı. O zaman bunun da dört katı olacak. B de ellinin dört katı olduğuna göre elli kere dört iki yüzmüş B'de. C'ye bakalım. Yolu benzine oranladık. C bölü on sekiz ve neydi orantı sabitimiz? elli bölü üç. üçün altı katı. O zaman ellinin de altı katı olacak diyoruz. C de buradan elli çarpı altıdan üç yüz geliyormuş. Ve son olarak iki yüz elli kilometre gittiğinde D litre yakıyormuş. Neydi orantı sabitimiz? elli bölü üç. Bakıyoruz. beş katı. O zaman bu da bunun beş katı olması gerekiyor. D de buradan on beş gelecekmiş. Hepsini bulmuş olduk. Şimdi demiş ki sorularda orantılı denilince doğru orantı olduğu anlaşılmalıdır. Yani bize illa doğru orantılı demek zorunda değilmiş. Orantılı dediğinde de doğru orantıyı anlayacakmışız ama bizim burada dikkat etmemiz gereken şey ne biliyor musunuz? Şimdi biz orantılı, orantıyı geçen dersimizde görmüştük ve ne demiştik orantıyla alakalı? Burada bir şey vardı. Neydi bu? İçler dışlar çarpımı. Orantıda bunu yapıyorduk. Peki doğru orantıda orantı aynı şey ise eğer doğru orantı gördüğüm yerde de ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Ben doğru orantıyı az önce A'nın B, A ile B doğru orantılı iken şöyle bir K sabitine eşit olduğunu söylemiştim. Peki buradan içler dışlar çarpımı yaparsam bunun altında gizli bir var. Yapıyorum şöyle çapraz çarpmamı. A çarpı bir eşittir B çarpı K. Yani A eşitmiş B çarpı K'ya. Ve diyoruz ki doğru orantılı çokluklar arasında çarpmaya dayalı ilişki vardır diyoruz. Hemen şuradan o zaman yapalım verilenleri. A ile B doğru orantılı ise diyor. Şimdi A ile B doğru orantılı iken K sabitine eşitti ya hani. Ne demiştik buradan? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A eşittir B çarpı K geliyordu. Ben bundan sonra daha kısa yoldan diyebileceğim ki o zaman A ile yedi doğru orantılı ise A o zaman yedi K'dır. A sayısı üç, B sayısı dört ile doğru orantılı ise diyor. A sayısı üç ile doğru orantılıysa üç K, B sayısı da dört ile doğru orantılıysa dört K olacak. A, B ve C sayıları sırasıyla beş, sekiz, on bir ile doğru orantılıymış. Yazalım o zaman biz de. A beş ile doğru orantılıysa beş K, B sekiz ile doğru orantılıysa sekiz K, C de on bir ile doğru orantılıysa on bir K olarak ifade edilir. Nedir bunlar? Katlar değil mi? Şimdi, şimdi bu doğru orantılar bizim önümüze farklı farklı şekillerde gelebilir. Bunları incele-, inceleyelim biraz da. Evet, demiş ki bize burada x'in y oranı üç bölü beş şeklinde verilmiş. Bunu geçen derslerimizde de yapmıştık hatırlarsanız. Bu ne ifade ediyordu? Bir sayının üç katı ve aynı sayının beş katı anlamına geliyordu bunlar. O yüzden bu x gördüğüm yere ben üç K diyordum. Y gördüğüm yere de beş K diyordum. Demek ki x gördüğüm yere burada üç K yazacakmışım. Y gördüğüm yere de beş K yazacakmışım. Y eksi x'e de gene beş K eksi üç K diyorum. Buradan toplamları sekiz K. Farkları da iki K geliyor. Sadeleştirdiğimde K'lar zaten gidiyordu. sekizi ikiye böldüğümde de dört gelecekmiş. Gene farklı bir şekilde nasıl çıkabilirmiş karşımıza, buna bakalım. Şöyle de x bölü iki y bölü üç ise demiş. Şimdi buradan bu orantının sabitine k dersem ne diyecektim? İçler dışlar çarpımı yaptığımda şuradan x bölü iki eşittir k'dan x buradan ne gelecek? iki k. Gene aynı şekilde y bölü üç k sabitine eşit olduğu için y ne gelecek? üç k gelecek. Bunu bu şekilde diyebilirim. Bu bir. Ya da x'in iki, x'in ikinin bir katı, y'nin de üçün bir katı olduğunu düşünerek iki k ve üç k yazarsam direkt buraya zaten üçler ve ikiler şöyle buraya iki k, buraya üç k dediğimde bu ikiler gidecek, bu üçler gidecek. Gene k eşittir k gelecek. Direkt bu şekilde de diyebilirim. iki x artı y demiş. X gördüğüm yere iki k yazacağım. Y gördüğüm yere üç K yazdım. X gördüğüm yere iki K ve Y gördüğüm yere de üç K yazıyorum. Buradan dört K geldi. üç, üç ile de topladığımda gene yedi K. Burası da altı, iki ile topladığımızda sekiz K geldi. Bunlar gitti. Cevabımız yedi bölü sekiz geldi.
Altındaki soruya baktığımızda da yine değişik bir tarzda çıkmış karşımıza. Bu tarzda sorularda da şöyle yapacağız. Bakın dört x beş y'ye eşitmiş. Diyorum ki ben bu dördü beşin katıyla çarpsam, beşi de dördün bir katıyla çarpmış olsam birbirine eşitlesem. Yani diyorum ki aslında şunu beş k ile çarpsam, bunu da dört k ile. Bakın dört çarpı beş k yirmi k eşittir. beş çarpı dört k da gene yirmi k oldu. Gördüğünüz gibi. Demek ki diyorum x gördüğüm yere beş k, y gördüğüm yere dört k yazmam lazımmış. Yazalım. iki çarpı x gördüğümüz yere beş k yazıyorduk. Y gördüğümüz yere dört k. beş k artı dört k'yı yazdık. Buradan on k eksi dört k bölü dokuz k geldi. Buradan da altı k bölü dokuz k geliyor. Sadeleştirirsek şunlar zaten gitti. altı ile de dokuzu sadeleştirdiğimizde üç ile sadeleştirirsek iki bölü üç gelecekmiş cevabımız. Aynı mantık farklı tarzlarda sorulmuş. üç tarzda da karşımıza çıkabilir. Hepsinde nasıl yol izleyeceğimizi göstermiş olduk. Evet, bakalım burada ne demiş? Demiş ki x ile y artı üç doğru orantılıdır. Hemen bildiklerimi yazıyorum. X ile y artı üç doğru orantılıymış. X dört iken diyor. X dört iken y üçmüş. Y yerine üç yazdığımızda kaç gelecek o zaman? üç artı üçten altı. Peki diyor x on sekiz iken, x on sekiz iken y kaçtır? Neydi burası? Y artı üçtü ya. Buradan y'yi bulacakmışız. Bulalım bakalım. Peki nasıl bulacağız burada? Şu şekilde değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparak. Yapalım içler dışlar çarpımımızı. dört çarpı y artı üç eşittir altı çarpı on sekiz. Hemen içeri dağıtıyoruz. Burası da yüz sekiz geldi. dört y eşittir. on ikiyi karşı tarafa attığımda doksan altı geliyor. Her iki tarafı da dörde böldük. Ve y'yi buradan yirmi dört bulmuş olduk. Aşağıdaki soruya bakalım. Bunda ne demiş? X artı bir ile y eksi iki doğru orantılıymış. X artı bir ile y eksi iki doğru orantılı ve x dokuz iken diyor. X yerine dokuz yazacakmışım. dokuz yazdığımda yukarısı nedir? on. Y on yediymiş. X dokuz iken y on yedi. Y yerine de on yedi yazdığımızda on yedi eksi ikiden on beş. Demek ki bu şekildeymiş.
X on beş iken diyor. Gel şimdi x yerine on beş yaz. on beş artı bir neye eşittir? on altı tabii ki de. Y kaçtır diyor. Ne yapacağız gene burada? Yapmamız gereken şey içler dışlar çarpımı yapıyoruz değil mi? Çapraz çarpma yapıyoruz. Ve buradan da on çarpı y eksi iki eşittir on beş çarpı on altı, on y eksi yirmi eşittir iki yüz kırk, on y eşittir yirmiyi karşı tarafa attık, iki yüz altmış. Her iki tarafı da ona böldüğümüzde y eşittir, şunlar gitti, yirmi altı geliyormuş. Evet, şöyle bir bilgi vermişiz. Doğru orantılı problemlerde çözüm için içler dışlar çarpımı yani çapraz çarpma kullanılabilir demişiz. Bakalım hemen problemlerimize o zaman. Sabit hızla altı saatte dört yüz seksen kilometre yol giden bir aracın dört saatte kaç kilometre yol gideceğini bulalım demiş. Şimdi biz normalde bunların bir önceki dersimizde de oran orantıda nasıl çözmüştük? İşte saati kilometreye oranlarsak demiştik. Hatta şuna birinci yol diyelim. İlk öğrendiğimiz yol. Saati kilometreye, gittiğimiz saati kilometreye oranladık. Peki dört saatte ne kadar gider demiştik. Burayı bilmediğimiz için şöyle içler dışlar çarpımı yapmıştık değil mi? Şimdi diyeceğim ki ben bu yolu zaten biliyorum. Başka bir yol ile çözeceğim bunu. Nasıl çözecekmişim buna bakalım. altı saatte diyorum dört yüz seksen kilometre giden bir araç dört saatte kaç kilometre gidecek? Buraya da x dedim. Ne kadar gideceğini bilmediğim için. Şimdi dikkat ederseniz burada gittiğim saat azalmış. Daha az saat yol gidersem daha az yol giderim. O zaman gideceğim yol da azalacak. İkisi de azalıyorsa ne diyordum buna? Doğru orantı. Ve doğru orantılı problemlerde ne yapacakmışız? İçler dışlar çarpımı, çapraz çarpma. Yapalım o zaman çapraz çarpmamızı. Hemen altı çarpı x eşittir dört çarpı dört yüz seksen. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı altıya böldük. X de buradan eşittir. dört yüz seksen ile altıyı sadeleştirdiğimde burası seksen geldi. dört kere seksen üç yüz yirmi kilometre gelmiş oldu cevabımız. Gene bu şekilde de çözdüğümüzde aynı, aynı sonucu bulacağız. Buraya bakalım. Ne demiş? beş tane limon sekiz T L olduğuna göre diyor. beş limon sekiz T L.
Bu kadar T L'ye yazalım hemen. Bu kadar para ödersem kaç tane limon alırım? Ne kadar limon aldığımı bilmiyorum. Ödediğim paraya bakıyorum. Ödediğim para artmış. O zaman daha fazla limon almışım demek ki alacağım limon da artacak. İkisi de arttığına göre ne var burada diyorum? Doğru orantı. Ve doğru orantıda hemen ne yapıyorum? Çapraz çarpma. beş çarpı dokuz virgül altı eşittir sekiz çarpı x. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı da ne yapacağız zaten? sekize böleceğiz. Şu ikisinin çarpımı kırk beş, kırk sekiz geliyor. kırk sekiz bölü sekiz neye eşitmiş? X'e. Yani x buradan kaç gelecekmiş? altı. altı tane limon almışız. Ya da alınırmış. Evet. Bir de şu soruya bakalım. Gittikçe sorularımızın seviyesi de artmaya başlıyor. Tabii farklı farklı soru tarzları. Demiş ki bir üçgenin iç açıları sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılıdır. Buna göre üçgenin en büyük açısı ile en küçük açısı arasındaki fark kaçtır? Bakalım üçgenin iç açılarına sırasıyla bizler küçükten büyüğe doğru x, y, z diyelim. Nelerle orantılıymış bunlar? En küçüğü iki ile, üç ile ve diğeri de dört ile. Bunlar neye eşit diyorduk biz? Bir K sabitine eşit diyorduk. Ve buradan şöyle içler dışlar çarpımı yaparak x bölü iki eşittir k dediğimizde x buradan iki k, y bölü üç eşittir k dediğimizde y buradan üç k ve z bölü dört eşittir k dediğimizde de z buradan dört k geliyordu. Ya da ne demiştik biz? Çarpmaya dayalı bir ilişki var dedikten sonra hemen altında bahsetmiştik ya. Bir sayı iki ile orantılıysa iki K, üç ile orantılıysa üç K, dört ile orantılıysa dört K diyebiliriz demiştik değil mi? Şimdi buradan bütün açılarımızı bulduk. Bunların toplamına bakalım. iki, üç, dört toplamı kaç K yapıyor? dokuz K. Ve bu kaça eşitmiş? Üçgen iç açılar toplamı diyor. O zaman yüz seksen dereceye eşittir. Biz buradan K'yı bulabiliriz. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde K'nın yirmi derece olduğunu bulduk. Artık bütün açıları yazabilirim ben. Bakıyorum. X demiştim değil mi? En küçük açı için. X iki K ise kırk. Diğer açı Y idi. O da üç K'ydı. O zaman altmış. Diğeri Z idi. Bu da nedir? seksen. kırk, altmış, seksen toplamı da yüz seksen yapıyor. Demek ki diyoruz doğru bulmuşuz. Bize neyi sormuştu? En büyük açı ile en küçük açı arasındaki fark seksen dereceden kırk dereceye çıkaracakmışız. Cevabımız kırk derece geliyormuş.
Ve geldik dersin sonuna. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız bir yer olursa muhakkak yorumlara yazın, okuyorum. Ve sizin sorunuza geldi sıra. Bu soruda sizler de artık ne yapacağınızı biliyorsunuz, çözüyorsunuz ve bulduğunuz cevapları aşağıya yorumlara yazıyorsunuz. Diğer derste görüşmek üzere, hoşça kalın.